Eski Ahit kaynağında Habil ve Kabil ikisi de Adem'in oğlu olup Yüce Allah'a kurban sunarlar. Havva Kabil'i doğurdu. Rabbin yardımıyla bir oğul dünyaya getirdim dedi. Bir müddet sonra Kabil'in kardeşi Habil'i doğurdu. Habil çoban, Kabil ise çiftçi oldu. Bir gün Kabil toprağın ürünlerinden Rab'be adak getirdi. Habil sürüsünde ilk doğan hayvanlardan bazılarını adak getirdi. Rab, Habil'in adağını kabul etti. Kabil'in adağını ise reddetti. Kabil kızar ve kıskançlık içinde Habil'i öldürür. Allah Kabil'e kardeşinin nerede olduğunu sorunca ben kardeşimin bekçisi miyim diye cevap verir. Habil'in kanı yerden seslenir. Bunu işiten Rab Kabil'i lanetler ve yeryüzünü dolaşmaya mahkum eder. Kabil Allah'a yalvarır ve diğer insanların kendisini öldüreceğini söyler. Bunun üzerine Allah Kabil'e diğer insanların onu öldürmesine engel olacak bir iz yapar ve şöyle der. Her kim Kabil'i öldürürse intikam yedi kat fazlasıyla onun üzerine olsun. Bunun üzerine Kabil dünyayı dolaşmak üzere yola çıkar. Çocukları olur ve bir şehir kurarak oğlu Hanok'un adını verir diye geçer. Bazı kaynaklara göre bahsi geçen bu şehir Urfa'dır. Kimi yorumculara göre Habil'in adağı sürüsünün ilk doğan kuzularından ve en besililerinden olduğu halde Kabil'in adağı olan meyve ve tahıl özenle seçilip hazırlanmış değildi. Tevrat yorumcusu Raşi'ye göre Allah'ın Kabil'in adağını geri çevirmesinin sebebi Kabil'i bütünüyle reddetmesi değil, bir dahaki sefere daha dikkatli olması için uyarmaktı. Yeni Ahit'te Habil adağını imanının göstergesi olarak sunarken Kabil'in içinde var olan kötülüğün yansıması olduğu düşünülür. Tevrat'ta cinayetin nedeni Habil'in Rabbin favorisi olduğunu düşünen Kabil'in kıskançlığıdır. Bazı yorumcular eski Ahit'in Aramice çevirilerine göre Habil ve Kabil'in ikiz kız kardeşleri vardı ve birbirlerinin kardeşiyle evlenmeleri emredildi. Kabil'in ikizi Habil'in ikizinden daha güzeldi. Kabil bunu kabul etmedi. Mormonlara ve İsa toplumuna göre Kabil'i kardeşini öldürmeye iten şey Hazreti Musa'nın kitabında da belirttiği üzere yine kıskançlıktır. Ama bu kıskançlığın nedeni Habil'in sahip olduğu hayvan sürüsüdür. Tevrat'ta Kabil'in Habil'i öldürdüğü yazar. Eski Ahit'in Aramice tesvirlerinde kardeşlerin kavga ettiği, güçlü olan Habil'in yendiği ama Kabil'in hayatını bağışladığı belirtilir.
Buna rağmen Kabil, Habil farkında değilken saldırmış ve onu öldürmüştür. Hristiyanlıkta Hazreti İsa ve Habil'in ölümleri kıyaslanmıştır. Matta İncil'ine göre İsa, Habil için salih sıfatını kullanır. Hazreti İsa'nın havarilerinin yazdığı mektupta akan kanının Habil'inkinden daha iyi şeyler söylediği belirtilmektedir. Zira İsa'nın kanı merhamet dilerken Habil'inki intikam dilemiş ve Kabil'in lanetlenerek işaretlenmesine neden olmuştur. Eski Ahit'in Aramice tefsirlerine göre mezar yeri sonsuza kadar ıssız kalmakla lanetlenmiş. Hazreti İsa ve sonraki dönemlere ait Musevi kaynaklarında mezarın Şam'da olduğu söylenir. Kabil ve Habil'den Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinde bahsedilir. İsimleri geçmez ancak diğer İslami kaynaklarda Kabil ve Habil olarak belirtilir. Habil bir gün ava çıktı ama avdan eli boş döndü ve Kabil Habil'le yarışa girmişti sanki. Dedi ki, demek elin boş döndün. Habil iyi cevaplar verdi. Babasının kızacağı hakkında Kabil'e soru sordu ve hayır dedi. Ben olsam kızardım diye yanıt verdi. Habil bu sözlerin çok yanlış olduğunu söyledi ve babasının bu sözlerden üzüleceğini söyledi. Kabil, Habil'e onu öldüreceğini söylediğinde Habil Allah'tan korktuğunu söyleyerek karşı koymadı ve Kabil'e el kaldırmadı. Ancak Kabil'in cehennem ateşinde yanmasını diledi. Kabil Habil'i öldürdü ve yeryüzündeki ilk cinayeti işlemiş oldu. Bazı İslami akımlara göre Habil, pasifizmin ve şiddet karşıtlığının ilk savunucusudur. Kur'an'da cinayetin ne şekilde işlendiğine dair bir açıklama yoktur. Kabil artık hem kardeşini hem de ailesini kaybetmişti ve babasına hiçbir yalan uyduramayarak çok uzaklarda hayatını sürdürdü ve soyu ilerledi. Habil öldükten sonra Yüce Allah Adem ve Havva'ya Şit adında bir çocuk verdi ve ikinci peygamber dünyaya geldi. Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinde Ey Muhammed! Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak oku. Hani ikisi de birer kurban sunmuşlardı da birinden kabul edilmiş, ötekinden kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen andolsun seni mutlaka öldüreceğim demişti. Öteki Allah ancak kendisine karşı gelmekten sakınanlardan kabul eder demişti. Andolsun sen beni öldürmek için elini bana uzatsan da ben seni öldürmek için sana elimi uzatacak değilim. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ben istiyorum ki sen benim günahımı da kendi günahını da yüklenip cehennemliklerden olasın. İşte bu zalimlerin cezasıdır.
Derken nefsi onu kardeşini öldürmeye itti de nefsine uyarak onu öldürdü ve böylece ziyan edenlerden oldu. Nihayet Allah ona kardeşinin ölmüş cesedini nasıl örtüp gizleyeceğini göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini örtmekten aciz miyim ben, dedi. Artık pişmanlık duyanlardan olmuştu. Resulullah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde, zulümle öldürülmüş hiç kimse yoktur ki onun kanında Adem'in ilk oğluna bir pay düşmesin. Çünkü adam öldürenlerin ilki odur. Tefsir ve siyer kitapları ile bazı hadislerde konuyla ilgili daha çok ayrıntı ile birlikte Adem'in ilk oğlu olarak Kabil'in adı verilmektedir. İbn İshak tarafından rivayet edilen bir hadise göre Habil ve Kabil'in ikiz kız kardeşleri vardı ve birbirlerinin kardeşiyle evlenmeleri istenmişti. Kabil'in ikizi Aklima, Habil'in ikizi Lebuda'dan daha güzel olduğu için Kabil bu evliliği kabul etmedi. Bir gün ikisi de ava gitti. Habil ile Kabil bir leopar gördüler ve Kabil leopara saldırmak istedi ama leopara gücü yetmedi ve Habil leoparı öldürüp Kabil'i kurtardı. Daha sonra Habil uyudu ve bir rüya gördü. Kabil'in cehennemde yandığını gördü. Habil ile Kabil arasında yaşanılan olayları, Kabil'in Habil'i neden öldürdüğünü günümüze ulaşan bilgiler neticesinde biliyoruz. Videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapabilir, düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.